Abone olup like atın, bir de yorum atın. Valla işler kesat oluyor yorum atmayınca, neyse.
Abi! Anam sesime ne oldu benim?
<coughs>
Abi burada birkaç tane mister T V var.
mister T V virüsü yayıldığı için kendime bir adet robot yaptım. Ve şimdi onları yok edeceğim, merak etme. Geri çekil amına koyayım, ben onları yıkacağım.
Allah! Ananıza sokaçu.
Al.
Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun?
Cırtlak sesli seni. Dikkatli ol, ezilme. Abi ben kaçıyorum. Kaçamıyorsun. Kaçıyor. Oh. Sen öleceksin. Zıbamp ki. Bu adam ne diyor lan?
Aa.
Evet. Her şeyi yok edebilirim ki ben bu güçle. Bana ne? Uhu. Evet. Başardım. Asla hiçbir şey başaramayacaksın. Ne?
İşte karşınızda Iron Man Mark üç trilyon.
Daha çok Hulk Buster'a benziyor ama.
Sen sus!
Aa!
Bu Melon Buster. Gördün mü, Melon robotlarını yok ediyor. Ben robotik amcak.
Amcık mı? Aa! Ee!
Al bunu. Seni yok edeceğim. Ben hiçbir zaman kaybetmedim. Bunu biliyor muydun?
Belli oluyor. Yani o kadar malsın ki insanlar sen kaybetme diye sana merhamet etmişler.
O anlamda değil.
Peki ya ne anlamında?
Ananın anlamında.
Oo, neden beni tutmaya çalışıyorsun?
Çünkü sana tutunup yüksek seviyeli yumruğumu vuracağım. A, a.
Hadi ama. Bunu yapacak olamaz.
A, a.
Yardım edin! Yardım edin! Ananı! Ölüyorum! Ölüyorum! Beni yendiniz. Ama zekanızla değil, şansınızla. Görüşürüz. Aa! Sizi yok edeceğim.
Aynen kanka, aynen. Aynen. Çok. Çok beklersin.
Seni yok edeceğim özellikle lan.
Gel Papkin gel, biz gidelim ya. Yani bu adam alev alev yanacak zaten.
Aynen abi ya. La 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 la. Uy. Siz görürsünüz.
Makinenin içine bir tane yanıcı patlayıcı bir şeyler attık, helal et.
Hayır, helal etmem.
Oy, haberlerde yine biz anlatılıyorduk, tamam mı? Yani en sonki haberlerde biz anlatılıyorduk. <clears throat> Şimdi de şu robot Jarvis'ımsı yapay zeka yaşayacağım. Jarvis yapay zekası. Koluma akıllı bir saat oluştur ve oradan haberleri göster. Tamam efendim. Psst. Ha, oo, yok artık. Bir kare ma- maskesi olan ve üstünde kare olan bir adam değişik hareketlerle Hunonto mahallesindeki S D adındaki değişik yama, kafası yumurtaya benzeyen birini tekme tokat dövmüştür. Ama ardındansa kendisinin küllerine ulaşıldı. Vay be. Bakayım bir de. Bugün Melonika mahallesinde üç bin nokta altılık bir deprem bekleniyor. Hay anasının arvadının. İnşallah gerçekten böyle yüksek bir şey olmaz ya. Yani bizden her ne kadar uzak bir yerde olsa. Oha! Abi deprem oluyor abi. Abi deprem oluyor. Yavaş yavaş geçer, merak etme. Mesela şu anda muhtemelen yirmiye düştü. Bak yavaşlıyor.
Fark ettin mi? Evet abi fark ettim. Gördün mü bak bir de bir de deprem uygulaması söylüyor bir de. Gördün mü yani? Korkulacak bir şey yok. Bina birazcık hırpalanmış olsa da yaparız yani onda. Sen merak etme, kargocu da gelir birazdan. Evi sağlamlaştıracağız yani. He abi. Yani yaparız öyle bir şey. Korkudan altıma sıçtım, ben banyo yapıp geliyorum. Abi ya çok şakacısın. Yok oğlum gerçekten altıma sıçtım. Bu yaştan sonra altıma sıçacak mıydım ben?
Benim dedem bile korkudan altına sıçmamıştı.
Nasıl lan? Normalde sizin cümle alem böyle korkardı böyle şeylerden.
Evet abi de yani.
Neyse ben kaçıyorum ya. Bay bay.
Bay bay abi de nereye gidiyorsun?
Fay hattını yıkma. Bir daha deprem olursa söyle, bağır.
Tamam abi, fay hattını mı yıkacağım?
He, fay hattını yıkacağım.
Abi valla büyük bir deprem olacağını sanmıyorum bir kere ben. Allah!
Ee, ıh. Hatırla, hatırla. Beni fırında ateşe verip yok ettiğiniz günü hatırla. Bu depremlerin sebebi gerçek değil. Sadece bir makina. Yaprakların arasından çıkar robotik yüzlü bir adam. Yok olmuş evin derinliklerine bakar. Melon ve Papkin üzülmüş ağlayarak ağlar. Ama o adam hala da amacına ulaşmamış şekilde bekleyiverir. Oh be. Ah.
Papkin, aga zaten biliyorsun. Faturaları bile ödeyemiyoruz yani yaptığımız projelerden. Ağzına sıçtığımın düğünden kalmış patronu da güzelim değişik kıyafetiyle beraber böyle üstüne paraları da takmış, sanki para takmışlar ona sünnetinde gibi duruyor aga yani. Ben şimdi işe geç kalırsam var ya bana bir kuruş bile vermez. Hadi ben gidiyorum.
Abi tamam. Bak numaramı unutma. Yeni telefon aldık zaten, kırıldı da.
He, onun taksidi de var değil mi? Eve gidince seni dört posta döveceğim. Taksit için.
Tamam abi. Sen ne dersen öyle.
Allah bismillah. Allah! Herkes ne ederse o. Geçir yemek, geçir yemek. Dırıt dıdıt dırıt dıdıt.
Allah!
Ee, görmediniz, görmediniz, görmediniz hadi. Geçir Hazretleri. Açın kapıyı anasını satayım. Geçir Hazretleri. Ne oldu? Geçir Hazretleri. Gelin. Hamburger yapmaya başlayacağım. Söylediğiniz saatin sadece bir milisaniye gerisinde de kalsam. Çık lan buradan. Bu işi ben kaptım. Tamam mı? Geçir Hazretleri. Tamam kardeş. Burada ben çalışıyorum. Neyse. Big Mac menü. beş yüz tane Big Mac menü kimindi? Hacı sen benim beş bin tane Big Mac menüyü ver de. Hüst sen nesin lan? İnsanım kardeşim. Tamam, ne alacaktım? üç trilyon tane çiğ köfte burger. Evet. üç milyar tane Big Mac. iki bin tane patates kızartması. beş trilyon adet Coca-Cola. dört trilyon adet daha patates kızartması. Pardon, nugget. Bir de üç çalışanlardan biri. Evime köle yapacağım. Yok abi, öyle bir şey yok bizde. He tamam. O zaman ee, bir tane de çocuk menüsü. Ve tüm oyuncaklardan şurada gözüken. Tamam, hepsini paketliyorum.
La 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 la. Oh. Oh ya elim. Ay. Tamamdır. Şöyle geçin oturun. Aa, bir tane varmış zaten. Am nom nom nom. Oturayım mı? Oturun oturun. Ih. Oturdum. Ben normalde bunları kullanıyorum vallahi ama. Tamam, siz oturun yeter ki. Tamam, oturuyorum vallahi. Neyse hadi oğlum hadi, adam bizi şişleyecek. Patron hadi. E, e, ne oldu ya? Patron adam bizi şişleyecek farkındaysan. Nesini şişlesin ya? Çokunu. Evet bize. Ne diyorsunuz oğlum siz? O adam beni gelip şişlesin. Onun ebesini şişlemiyorsam ebesi değilim. Sen kaç lebelik yaptım demiştin abi? üç bin. Yuh! Benim dedemin dedesinin dedesinin dedesi seni görmüş. Herkes çok uzun yaşıyor da bizim cümle alemde. Belli oluyor, belli oluyor. Oh. Yalnız tavada köfteleri pişireceğim. Oo, tavada köftelerimiz pişer. Tavada köftelerimiz. Aa, elim yandı. Abi ben bu Big Mac menü isteyen manyağı yok edeyim mi? Ortadan kaldırma protokolü, tavamı alın. Tamamdır. Ortadan kaldırırız biz. Ama çıkmasa da biz onu köfte yapacağımıza yemin ederiz. Genellikle kasada olan bu işi görevli, bu görev alır. Çıkın efendim lütfen. Çok şey verdiniz. İstediniz. Neden ya? Bu her zaman müşteri haklıdır bir kere. Cart! Abi adam osurduğundan öldü zaten farkındaysanız. Geçin şunun köftelerini yani toplayın.
Yani yani kardeşim. Köfteleri toplayalım. Evet.
Hey. Git. Hadi.
Tamam abi. Yardım edin, bir suçlu var. Ay ben zenginim ya, bana böyle bir şey yapma hakkın yok. Yardım edin.
Ha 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 ha. Hepinizi yok etmek için geldim buraya. Hepinizi. Herkes elleri kaldırsın. Ellerinizi kaldırın. Ellerinizi. Ellerinizi kaldırın. Başınızın üstüne koyun.
Papkin sen burada ne arıyorsun?
Abi. Şey ya. Ee, belki burayı soyarsak daha çok para alırız diye düşündüm.
Hacı ben buranın patronundan yani C E O'suyum. Patron az önce orada yanarak öldü ama sen onun nasıl arkadaşı oluyorsun lan? Sen de bir siktir git. Sen nasıl onun arkadaşı oluyorsun lan? Kovuldun.
Yahu ben sizin ikinizin de
Ya da patronun senin değil. Yahu ben senin ağzına sıçayım lan Pumpkin. Abi vallahi kiramızı bile ödeyemiyoruz. Vallahi kirayı bile ödeyemiyoruz. Lütfen. Lütfen abi. Bak hayatımı veririm abi. Elini öpeyim. Ver elini öpeyim. Oh canım abim. Vallahi kulun köpeğin olayım ki bu işi. Merak etme, sana daha çok şey vereceğim. Vallahi mı? Hadi dans edelim. Dıpı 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 dıpı. Yav senin ağzıma sıçalım.
Allah!
Uy. <clears throat> Tamamdır. İyi. İkimizin de ortak noktası varmış. Hadi birazcık köfte kızartalım, değil mi? Aynen ha. Kafa. Kelle paça. Neyse artık dükkana bir yandan sana da hafifçe devredeceğim. Çünkü buranın her yeri ben toparlamam gerekecek. Sana devredersem merak etme, bizim bir tane ağa var, hemen toplar yani. Bana devredersen kolayca yaparım o işi. Hı? Ben gidiyorum. Ben de. Bisikleti çalıyorum. Çalamıyorum. Neyse ben bisikletimle gidiyorum. Bugünlük mesaim bitiyor. Part time çalışıyorum zaten. Allah. Aynen part time çalışıyorsun sen.
Al bak, ilk bahşişini de aldın. Aha. Yuppi! Artık ilk bahşişim var. Abone olup like atın.